Merhaba dostlar. Bugün 3 adet limondan toplamda tam tamına 3 litre limonata yapacağız. Hemen tarifine geçelim. Derin dondurucuda beklettiğimiz 3 adet limonumuzu küp şeklinde doğruyoruz. Ve ardından küp küp doğradığımız limonlarımızı robota alıyoruz. Robot aldıktan sonra üzerine 1 su bardağı şeker ilave ediyoruz. Ve arkasından bir bardak su ilave edip robotumuzu çalıştırıyoruz. Robotta ince ince kıyıldıktan sonra lapa haline gelmiş olan bu limonlarımızı toplamda 3 litre suya karıştırıyoruz. Ve arkasından toplamda bir tatlı kaşığı kadar limon tuzumuzu ilave edip karıştırıyoruz. Başka bir kaba tül perdeyi serip karışımımızı güzel bir şekilde süzeceğiz. Süzmeden önce şunu da belirteyim. Rengi biraz daha koyu olmasını istiyorsanız içine 3 değil de 2 limonla bir tane de portakal katabilirsiniz. Ailenizle ve sevdiklerinizle afiyetle tüketiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler. Ayrıca buradan sevgili eşim ve anneme teşekkür ederim emeklerinden dolayı.